Shopify Akademi'den herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü podcast'imizin konu başlığı arkadaşlar vergilendirme. Vergilendirmeden bahsedeceğiz. Yani biz bir Amerika'da şirket açıyorsak, işte Türkiye'de bir şirket açıyorsak nasıl vergi sistemine tabi oluruz? Açmadan önce şöyle, daha doğrusu bu işin uzmanlarından da mali müşavir, muhasebe konularına hakim olan insanlar da zaten size daha net bilgiler verecektir. Çünkü vergilenme sistemi şu an karışık olanı değil, düz mantıklı olanı anlatacağım. Hani oranlarını anlatacağım. Ve örnek vereyim şimdi, biz bir hizmet veriyoruz. Örnek vereyim, Stripe ile ilgili işte gelir vergisi nedir ya da biz bunlara nasıl vergi ödüyoruz? Çünkü şöyle algılama var. İşte Amerika'da %1 ile 7 arasında vergi ödüyorsunuz. Şimdi bu vergi nedir arkadaşlar? Önce onu anlatacağım. Bizim Türkiye'deki vergilenme sistemi nedir? Onları anlatacağım. Şimdi tabii ki biz aldığımız ürünlerin işte özel tüketim, mesela bir cep telefonu alıyorsak bu özel tüketime giriyor. %18 gibi vergi ödüyoruz. İşte gıda veya işte ev eşyası, buna benzer bir takım şeyler %8 oldu. Yani %8 bu işin vergisini ödüyoruz. Peki biz bu ürünleri satıyorsak, bu ürünleri sattığımızda bu vergileri ödedikten sonra da karımız var. Yani biz bir üründen kar edeceğiz ve o karın gelir vergisini ödememiz gerekiyor arkadaşlar. Biz burada takılıyoruz. Yani burayı bilmediğimiz için gelir vergisi nedir? Yani birçok kişi biliyordur ama bilmeyen arkadaşlar da örnek vereyim. Ben Stripe konusunda bir hizmetimiz var. İşte ürünlerle ilgili %25 vergi diyorum. O diyor ki siz diyor %25 Amerika'da vergi yok. Yani bunun olmaması için benim iki tane şirketimin bu işlemde vergi ödememem gerekiyor. Şimdi vergi nasıl ödemiyorsunuz? Evet, Amerika'da vergi ödenmiyor. Bunu da Wyoming veya Delaware eyaletinde Amerika'da şirket açarsanız vergi ödemiyorsunuz. Verginiz işte yıllık 300 dolar gibi bir rakamla belirleniyor. Ama gelir vergisi çıkıyor arkadaşlar. Gelir vergisini de size şimdi söylüyorum, açıklıyorum. %30 arkadaşlar. %30 bu sizin kazancınızın vergisini ödüyorsunuz. Bu tüm dünyada genellikle rakamlar birbiriyle aynıdır. Şimdi bu vergiyi peki biz nasıl geri alıyoruz? Amerika'da faturalandırmalarınızı muhasebecinizle bunları düzenledikten sonra devlet bu vergiyi size geri ödüyor. Ama bunları da dediğim gibi muhasebeciniz olacak, işte sizin satışlarınız olacak vesaire, bunların ön bir çalışması olacak. Türkiye'de de aynı arkadaşlar. Türkiye'de biz sadece işte gıda vergisini %8 veya işte %18'de normal vergiden ibaret sanan çok arkadaş var. Arkadaşlar bir satışı yaptınız, o bir ürünün vergisidir. Onu işte masraflardan düşersiniz. Ayrı, bu çok farklı bir çalışma. Çok karışık bir şeyi anlatmayacağım.
Siz diyelim ki Türkiye'de bir bireysel şirket açacaksınız. Şahıs şirketi dediğimiz bir olay. Tamam mı? Ben gittim işte bir şahıs şirket. Bir şahıs şirketi şu an 500 lirayla 1000 TL arasında bir maliyeti var. İşte muhasebeciniz var vesaire. Yani size maksimum 1500-2000 TL'lik bir masrafı olur. Ve burada şahıs şirketinde şimdi vergilendirme oranları var. Mesela 24.000 TL'ye kadar %15. Yani siz 24.000 TL kazandığınızda %15'ini devlete ödersiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki %15'ini devlete ödüyorsunuz. Bu şahıs şirketlerindedir ve gelir verginiz arttıkça devlet de sizin o gelir verginizi yükseltir. Yani mesela şu an diyelim ki siz limited şirketi açmak istiyorsunuz. Limited şirketlerinin gelir vergisi arkadaşlar %25. Şimdi diyecektiniz ki arkadaş ya %25 ne vergisi ya, biz %18 vergi biliyorduk diyorlar ki bunu söyleyen çok arkadaşımız var. Bu arkadaşlar sizin sattığınız ürünlerin vergisi. Yani satacağınız ürünlerin özel tüketim, işte bir takım vergilendirme sistemi. Siz para kazandığınız parayı, paranın da vergisini ödüyorsunuz. Yani burada bir şahıs şirketi açtığınızda %15 vergiye tabisiniz ve bu vergi işte geliriniz yükseldikçe yükselir, işte %20, %25, %30'lara kadar çıkabilir. Bunlar şimdi büyük, işte 650 bin, 700 bin TL'nin üzerinde rakamlara çıktığınızda %35, %40'lara kadar vergi ödersiniz arkadaşlar. Bunları unutmayın. Yani bir limite şirketi açtığınızda gelir verginizin %25'ini devlete ödüyorsunuz. Tabii ki bunlar hani rakamsal şeyler de var. İşte 24.000 TL'nin 3600 TL yapıyor %15'i, örnek verin, vergi ödediniz. Daha sonra o vergiden düşürdükten sonra geri kalan vergi %20'den hesaplanıyor gibi buna benzer şeyler var. O yüzden Amerika'da da gelir vergileri bu şekilde işler arkadaşlar. Şimdi siz Amerika'da vergi sistemini yazsınız, size çıkacak vergilendirme sistemleri %1 ile 7 arası. Orada satılan ürünlerden bu şekilde vergi talep ediliyor. Ama gelir vergisinde arkadaşlar bu şekilde rakamlar ödüyorsunuz. Çünkü sistem bu şekilde işliyor. O yüzden bu konuları daha hakimiyet, daha da bilgi demek istiyorsanız araştırmanız gerekiyor. O yüzden bu vergiler ödeniyor. Çünkü ben ödüyorum. Yani sadece şu var.
Herkes işte Amerika'da yüzde maksimum eyaletlerde bunlar çünkü değişiyor. Maksimum %12, %13'e kadar falan çıkar. Ama bu değil arkadaşlar. Gelir vergisi ayrı bir olaydır. Sizin verginizi bu şekilde hesaplarlar, öderler. Ha, belki işte benim dediğim gibi faturalarınızı vesaire bunu muhasebeciniz bilirse gelir vergisini geri alırsınız, vergi ödemezsiniz. Ama böyle bir durum var. O yüzden Amerika'da şirket açacaksanız bunları iyi bilmeniz gerekiyor. Daha sonra üzerinize vergi borçları çıkmasın. Tüm dünyada vergilendirme buna benzer şekilde işler. Bunları da bilin arkadaşlar. Yani Amerika'da şirket açayım derken daha çok borçlanmayın. O yüzden belirli sistemler kullanmaya çalışmaya çalışın. Sistemlerinizi algıladıktan sonra, hakimiyetinizi kurduktan sonra o sistemlere zarar etmeden girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, evet bu konunun da sonuna geldik. Daha fazla konular için podcast'te paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Şimdiden başarılar arkadaşlar.